İşgalci İsrail, Batı Şeria ve Kudüs'ün ardından şimdi de gözünü Gazze topraklarına dikti. İsrail emlak ve inşaat şirketleri Filistinlilerin kanları üzerine hayat inşa etmeyi planlıyor. Şirketler enkaza dönen Gazze'de konut satışı için reklama başladı.
İsrail Gazze'yi yerle bir etti. On binlerce bina saldırılarda yıkıldı. Saldırıların süreceğini de her fırsatta belirtiyorlar. Katliamların ardından Gazze'nin kontrolünün İsrail'de olmasını istiyorlar. İşgalci İsrail savaş sonrası planlarını da devreye sokmaya başladı. Yıkıntıların üzerine işgal villaları kuracaklar. Yerleşimci örgütlerin oluşturduğu bir koalisyon Tel Aviv'de bir araya geldi. Bu örgütler İsrail hükümeti tarafından finanse ediliyor. Gazze Yerleşim Konferansı için pratik hazırlık başlığıyla konferans düzenlediler. Konferansın ardından yerleşimci örgütler tarafından Gazze İsrail toprağıdır, savaşın, kurtarın, yerleşin yazılı reklamlar yayınlandı. İşgalci İsrail gözünü şimdi de Gazze topraklarına dikti.
مستشفى شهداء الأقصى، ولكن الطواقم الطبية في هذه الأثناء تعمل مع المواطنين.
İsrail inşaat şirketi Haretzahav'da o reklamları yapan şirketlerin başında geliyor. Skandal görseller paylaştılar. Gazze'de yıkıntıların üzerine villa görselleri kullandılar. Uyanın, sahilde bir ev rüya değil dediler.
لعائلة الديراوي في مخيم النصيرات وسط قطاع.
Gazze'de Yahudi yerleşim birimleri kurmayı planlıyorlar. İsraillilerin ön kayıt oluşturabilmesi için müşteri hizmetleri numarası da paylaşıldı. Şirket İsrail'in Filistin toprakları üzerine kurulduğunu unuttu. Kendi işgalinden bahsetmedi. Büyük bir skandala daha imza attı. Gazze'deki halkı işgalci diye niteledi. Söz konusu İsrailli şirket işgalin başarılı olması halinde yeniden kurulması planlanan yerleşim yerlerinin isimlerini ve Gazze şeridi boyunca yaklaşık konumlarını da gösteriyor. İsrail daha önce işgal edildiği yıllarda Gazze'deki Yahudi yerleşim bölgelerine Gush Katif ifadesini kullanıyor. 2005'e kadar burada yasa dışı şekilde 21 yerleşim vardı. İsrail Ağustos 2005'te bölgeden çekilmişti. Yahudiler de başka yerlere tahliye edilmişti. Gazze'nin işgali Netanyahu'nun kabinesinde de yüksek sesle dillendiriliyor. Onlardan biri de aşırı sağcı Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir. Ben-Gvir 11 Kasım'da yaptığı açıklamada şimdi Gazze şeridini işgal etme çağrısı yapıyorum demişti. Gazze'nin işgal planı destekçisi ABD tarafından da hoş karşılanmıyor. ABD bu plana karşı çıkıyor. Gazze ve Batı Şeria ile birlikte bağımsız bir Filistin devletinin kurulması gerektiğini belirtiyor. İsrail ise iki devletli çözüme yanaşmıyor. Öte yandan İsrail Ordu Radyosu'na göre hükümet Gazze'de tünel yapımına engel olmak istiyor. Bu yüzden Gazze ile Mısır sınırına tünel önleyici duvar inşa etmeyi planlıyor. Söz konusu duvarın inşasına ise Gazze'ye yönelik saldırıların ardından başlanması bekleniyor.